Slot oyunları Spark kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeehaw, geleydi neydi? 1000 liralık sayla Wild West Gold oynuyorum. Ufak kasa denemesi yapacağım. Umarım başarılı olurum, güzel bir kazanç sağlarım. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız berhudar olurum. Hadi bakalım. 7 liradan daldım abi. 7 liradan ince ince gideceğiz. Çok bir kasamız yok. Gerçi az bir kasa da sayılmaz ama ideal, katlamak için güzel bir para 1000 lira. Yani deli baş. Yanlış yerlere yanlış şeyler atıyorsun. Tan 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 ta ta tan. Hadi Wild West. Geliyor mu? Gerçekten iki kere yaptı. Atını öpen kovboy. Ama bizi öpecek gibi duruyor. Arada bir 100 kayma çektik. Pardon, papel. 100 papel. Babacım. Hah. Gel artık be insafsızın çocuğu. Şöyle oyunun başından bir eğlendir bizi be. 16'dayım yalnız. Dur. Aha. Ben şok. Nereye ateş edelim? 8'e. Hadi babacığım güzel bir şeyler. Gelirsin bir yıldız daha var, free spin ver.
Yahu. Şaka. Gerçekten şaka. 16 liradan bonusa girdim. 8 lira mı aldım? Vallahi öyle gözüküyor. 160 lira son anda. Başladığım yere geri döndüm. Emin adımlarla. Moralim bozuldu ya la. 16 liradan girdik. Alırız bir şeyler diyordum. Hadi bir 100 lira atacağım abi. 18'den atacağım. 16'dan hayır gelmedi. Sanırım 18'den hiç gelmeyecek. Hadi bir tane de benden olsun. Hadi bir tane de insanlık için. Bir tane de dünya için diye diye. Lan. Artık buraya kadar gelmişken. Bak ya. Şaka gibi bir oyun oluyor gerçekten. Ya ben bana şaka yaptığını düşünüyorum açıkçası. Heh. Ben oğlum ya. Düş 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 düş. Tan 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 taran.
12'den devam edeceğim. Arkadaşlar, bildiğim, güvendiğim, sürekli olarak oyun oynayıp yatırım ve çekim yaptığım siteleri yorumlarda sizlerle paylaştım. Eğer ki farklı farklı sitelerden yatırım ve çekim yaparken sıkıntı yaşamaya devam ediyorsanız sizi de beklerim. Bildiğim, sürekli olarak yıllardır oynadığım yerler. Sormak istediğiniz bir şey olursa da Telegram'dan bana ulaşabilirsiniz istediğiniz her an. Gerçi bugün güldürmedi yüzümü ama bu hafta kârdayız. Onun verdiği güce dayanarak güzel güzel oynamaya devam ediyorum. Pek bir üzüntüm yok açıkçası. Çünkü takip eden arkadaşlar bilir. Gerçekten çok güzel kazançlar aldık. Ama ve lakin bugün yani Wild West Gold bile şu yaptığı saçma abi. Bunun acısını çıkartırım ben. Al. Şaşırdık mı? Hayır. Olabiliyor. Her zaman kazanacağız diye bir kural, bir kaide, bir şart olsa zaten durum böyle olmazdı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.